Bazıları bir piyango biletiyle başlıyor bu hayata. Bir gün uyanıyorlar ve milyonlar onların. Bazıları ise zeka dolu fikirlerle kuruyor imparatorluklarını. Bir dizüstü bilgisayar, bir fikir ve sonra Forbes listesi. Ve diğerleri yıllarca çalışan, alın teri döken, ömrünü veren insanlar. Ama hala ay sonunu hesaplıyorlar. Peki sence zenginlik gerçekten kimin hakkı? Şanslı olanın mı? Zeki olanın mı? Yoksa sabırla çalışan, asla vazgeçmeyenin mi? Toplum kime alkış tutuyor? Ve sen hangisini seçerdin? Şimdi gözlerini kapat. Diyelim ki başa sardık. Sadece birini seçebilirsin. Şans, zeka ya da emek. Senin yolun hangisi olurdu? Yorumlara yaz. Çünkü herkesin bir cevabı var.